Yine dolandık geldik Didim Efeler Mahallesi'ne arkadaşlar. Bu villamız satılıktır. Fiyatı on iki milyon beş yüz bin T L. Biraz da pazarlık var. Lütfen kanalıma da abone olursanız makbule geçer. Sermayesiz iyilik yapmış olursunuz. Söz konusu evimiz dedik Didim Efeler Mahallesi'nde. Didim'in bütün mahalleleri de güzel. Ancak tercihim özellikle Didim Efeler Mahallesi'dir diyenler için tek başına müstakil, başka da bu para ev yok. Yani gelirseniz beraber bakalım. Karşıya, güneye, kuzeye, doğuya, her tarafa bakalım. Sonra yerinde baktıktan sonra kıyaslama yapın. Öyle karar verin. Yani benim dememe de bakmayın. Ancak uzaktan davulun sesi hoş gelir, nahoş gelir. Eğer hoş geliyorsa zaten gelirsiniz. Nahoş da gelse yine gelin bakın arkadaşlar. Dört odalıdır, teraslıdır. Önünde de bir havuz var. Kısmen eşyalıdır. Kısmen eşyalıdır. Başka nedir? Önde havuzu var. dört yaşında bir evdir. dört yaşında bir ev. Bana denildi ki ihtiyacımız var. Acil paraya çevirmemiz lazım. Bugünlerde bu paraya vereceğiz. Biraz da pazarlık var. En son ne olur? Çünkü biz on iki buçuk dedik ya, zaten fiyatı söyledik. İşte ondan sonrası ilgili arkadaşlar. Misafir gelir, sağa bakar, sola bakar, kıyıya köşeye, daha iyi bir ev varsa onda karar kılar. Eğer ki bu emsalsiz ise hitap ederse siz de bir teklif verirsiniz. Ve bahçeyi gösterdik arkadaşlar. Bu tarafta bir barbekümüz var. Havuza doğru gideceğiz. Bu tarafta da kış bahçesini andıran mutfak çıkışından böyle bir yer terası var. Mutfak ayrı mutfaktır. Onu da beyan edeyim. E, haliyle şimdi insan akşam uyuyunca sabah kalkıyor ya, aynaya bakıyor, işte bir duş alıyor, bir saçına bir şeyler oynuyor ya. Yani bir gece sekiz saat yedi saat insan uyuyunca bile deforme oluyor. E, evde dört yaşında haliyle bazı yerlerde boyalarda, hani burada bir şey yok ama diğer tarafta bazı boyalar hafif makyajı gitmiş. Yani ev biraz uyumuş. Evde oturulmuş mu? Pek oturulmamış. Yani ev diyebilirim ki siz, ben, bir başkası gibi biraz uyumuş yani. Yani yedi sekiz saat işte siz de uyandırınca biraz makyaj yapmış olursunuz. Bu önde de bir havuzu var. Mahremiyet anlamında da bahçe duvarları yüksek, üstüne çim çitler yapılmış. Tekrar aynı kelimeleri kullanıp duruyorum. Yerinde bakın, sabah ben bir baktım, bir daha bu tarafa geç. Sabah bir baktım yedi yüz elli bin euro ev paylaşmıştım. Bir de yedi yüz bin euro. İkisi de bir adam geldi, ikisini de aldı. Biri paylaşmış arkadaşlardan biri, altta yorumlara baktım. Ya o kadar ekspertiz gözüyle bakan var. Buradan almam, şuradan alırım. Bunu alan bilmem işte nasıl adam kafası hiç mi basmadı, Türkiye'de ev alınır mı? Yani iyi bakan iyi görür. Eğer o mantığa haiz bir düşünceniz varsa kendinizi yormayın ve evimizi gösterdik arkadaşlar. Şimdi evimizin çelik kapısından merhaba ev dedik. Merhaba ev, merhaba evimiz, merhaba ev. Ev full akıllı bir evdir. Tekrar diyorum bakın, ben de sabah uyanınca bir aynaya bakıyorum. Ah of, dizim ağrıdı, yoruldum, Merdivene çık, koridoru tam göster derim. Yani çünkü uyumuşum. Evde biraz dinlenmiş dört yaşında. Hafif bakın. Bu acaba bu ne ya? Bu Wi-Fi'dir. Bu evet Wi-Fi arkadaşlar. Burada bir vestiyer var. Bu ne çantasıysa. Bu böyle. Şimdi salona yüzümüzü çevirdik. Kısmen eşyalı dedik. Bu koltukların oluşu olmayışından iyi değil mi? Klima takılı, panjurlar takılı. Bu güneşlikler var. Ee, başka ne diyeceğiz? Yani siz ufak bir makyaj yapıp bu eşyaları da değerlendirip oturabilirsiniz. Hisar Mahallesi'nde ev var. Cumhuriyet'te var. Mavişehir'de var. Mersindere'de var. Akbük'te var. Yok yok ben Efeler Mahallesi istiyorum diyenler için bitişik nizam parasına bir evdir. Onu söyleyeyim. Hani burada özellikle Efeler'de bu evi almayalım. İleride tanıttım on üç milyon beş yüze Didim futbol sahasının orada. Yani bitişik orada on üç beş yüze var. Bir tane daha var bitişik nizam. O yine on iki buçuk. Başka da dokuz milyona vardı site içinde. Biri dokuz buçuk, biri dokuz. Onlar da satıldı. Efeler'de bu para yer yok. O yüzden e, gelin alın kaçırmayın demiyorum. Yerinde bakın. Sevgili arkadaşlar bu da evin beyni, eve gir eve çık bir tablet var. Şimdi yüzümüzü çevirdik mutfağımıza. Mutfağımıza çevirdik. Burası şişman buzdolabı yeri. Buradan da kış bahçesi gibi bir alan var, üstü kapalı. Şişman buzdolabı yeri. Burası mikrodalga. Burası ocak üstünde davlumbaz var. Görünen eşyalar içinde işte yıkama yeri, bulaşık makinesi. Burayı da özetledik. Özetledik burayı. Ondan sonra takas var mı? Yok. En son ne olur dediğim gibi yerinde bakın, etrafa bakın. Elimizi şuramıza, buramıza, alnımıza, ensemize, neremize koyarsa koyduktan sonra değerini zaten alıcı adam kendi der ki ya kardeşim vallahi bu para ver. Çünkü bilir ya. Ama bilmeden bu ev varsayalım beş bin lira olsa yine diyecekler acaba. O yüzden bakmadan da bir fikriniz oluşmaz. Klimalar takılı, kalorifer peteklerinin altyapısı var. Merdiven basamakları galaksi simli granitler. Zemin üstü birinci kata çıktık. Burada kaç oda var? Üç oda var arkadaşlar. Koridorumuz bu. Burayı da gösterdik. Kısmen eşyalı dedik. Evet, kısmen eşyalı. Bu oda ebeveyn banyoludur. Bu oda ebeveyn banyoludur. Bu yeni sıfırken biz çekimini yapmıştık ama hatırlamıyorum. Bunun sıfır hali kaç paraydı? Biz çekmiştik. Çünkü o banyodan tanıyorum. Burası da muhterem arkadaşlar. Birinci odamız. Önünde de bir balkon var. Balkonu açmamak gerek yok. Balkonu göster. Sonra odanın içindeki banyoyu göstereceğiz.
Evet. Çünkü insanlar zor kazanıyor. İşte kimi çorap satıyor, kimi kravat satıyor, kimi uçak bileti satıyor, kimi otobüs bileti, kimi karpuz. Aman çabuk alın, çok iyi falan der herkes. Ama ben diyorum ki kardeşim gel yerinde bak. Ben net kısa yoldan diyorum ki bu para yok burada. Aha, gel bak. Uzak mı? Değil. Evet. Ve orayı göster. Dünya <clears throat> bilmem kaç trilyon olmuş. Ben bilirim, ben ederim demekle olmuyor. Bir, bir seçim yapılır. Sen çok kendine göre gider perde arkasında oyunu verirsin. Adam başka partiye oy verir. O vesileyle sen sana göre iyi değil ama başkasına göre iyi. Bu evler de öyle. İhtiyaç varsa al. Keskin sirke küpüne zarar verir. Ve günümüzde de öyle şeyler olmuyor mu? Kendini yırtıyorsun. Bakın Allah biri başbakan oldu. Aslında diyor nasıl oldu? Oldu. İşte bu piyasa da öyledir. Ve üçüncü odayı gösteriyoruz. Yine klima var. Evet. Bakın arkadaşlar oda geniş. Fevkalade geniş. Evet. Fevkalade geniş. Fevkalade oda geniş arkadaşlar. Burayı da özetledik. Önünde bir daha bir balkon var. Sonra genel banyoyu göstereceğiz. Genel banyoyu göstereceğiz. Evet. Sonra da en üstte terasları göstereceğiz. Sonra tanıtımımız bitmiş olacak. Ve burada bir banyomuz daha var. Odanın içinde bir banyo vardı. Arsa iki yüz kırk metre, denize iki kilometre. Yani Efeler Mahallesi'nin özellikle hastaları olduğu için ben bunu söyledim. Bu da ikinci banyo. Şimdi terasa çıkacağız. Teraslara çıkacağız. Gelirseniz baş göz üstüne. Yani adam yedi yüz elli bin euroya, bir de yanda yedi yüz bin euroya varıyor. Biri diyor ki bu evi alan adam mı, insan mı, hiçbir kafası başı. Ya adamın ihtiyacı var. Adam, hani sen özgürlükçüsün, insan hakları, demokrasi, insanlar ne yaparsa yapar. Adamın aldığı eve niye yeni almış keyfini kaçıyor yorum yazıyorsun? Almış. Ve arkadaşlar burası da zemin üstü. Zemin üstünün üstü ne kattır? Triplex, yani en üst katta çıktık. One, two, three. Bu da dördüncü oda. Terasa da çıkıyor bu. Odalar büyük. Kalabalık aileler için idealdir. Bakın ben size söyleyeyim. Bu da etti bizim dördüncü oda. Terasın biri garba biri şarka bakıyor. Burası da böyle. Şimdi burası da böyle. Evet. Burayı gösterdik. Bu da teras arkadaşlar. Terası da göster. Bu da bizim terasımız. Üstü kapalı. Diğer terasın lambirleri düşmüş. Dilerseniz televizyon koyabilirsiniz. Uykudan uyanmış bir makyaja ihtiyacı var dedim. Siz de bak akşam uyu. Bir de akşam bir gidip fasıl masıl, ikinci gün zaten berbat olur insan. O yüzden <laughs> o fasılcı abiler değil mi? Öyle değil mi? O yüzden başı ağrıyor bilmem ne. Bu öyle fasıldan kalmamış yani. Ve ve sevgili arkadaşlar Burası da etti kaçıncı? Üçüncü banyo. Şimdi dişi dökülmüş terasa doğru gideceğiz. Dişi çürümüş, dökülmüş teras. Vallahi bu. Makyaj bak. Aha, bu da bu çıkçıklar düşmüş. Bu halde satılıktır. Kimse size buraları yapmaz herhalde. Bu da arkadaşlar etti ikinci teras. Kaç dakika oldu Can Bey? dokuz kırk. E, durun bu daha ne ekleyelim ki? Eklenecek bir şey yok ki. Aha, gel.